Yıl sonunda dolar, TL kuru ne kadar, kaç TL olacak? Bu hafta ABD doları %0,27 değer kaybederek 32,9680 liraya geriledi. Dolar kuru uzun bir süredir dar bant aralığında hareket ederken yıl sonu için tahminler de belli oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB dolar TL tahmini yıl sonu için 37,7460, 3'ten 37,3667 TL'ye düşmüştü. 12 ay sonrası dolar TL beklentisi ise 41,4115'ten 41,5175'e yükselmişti. Bazı finansal kuruluşların yıl sonu dolar TL tahminleri de ortaya çıktı. 7 kurum arasında en iyimser tahmin 32,5 lira olarak gerçekleşti. En yüksek dolar kuru beklentisi ise Merkez Bankası'nın tahminine yakındı. Öte yandan kur korumalı mevduatlarda şirketlere yönelik vergi avantajlarının sona ermesi düşüş ivmesinin hızlanmasına yol açtı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu BDDK verilerine göre kur korumalı mevduatlar 19 Temmuz haftasında 60,9 milyar TL'lik gerileme gösterdi. Böylelikle kur korumalı mevduatlarda 6 ayın en sert düşüşü yaşandı. Kur korumalı mevduatların toplamı 1,88 trilyon TL'ye geriledi. Temmuz ayı itibariyle kur korumalı mevduatlarda şirketlere sağlanan vergi avantajı son bulurken ekonomi yönetimi son dönemde yeni adımlar atmıştı. Döviz dönüşümlü KKM hesaplarına uygulanan faiz alt sınırının azaltılması ve firmaların KKM hesaplarındaki vergi istisnasının sona ermesine ilave olarak Ağustos ayından itibaren bireysel KKM hesaplarının da stopaja tabi olmasıyla birlikte KKM'de düşüşün daha da hızlanması bekleniyor. Kurumların dolar TL tahminleri HSBC yıl sonu tahmini 36 TL, Fitch yıl sonu tahmini 36 TL, Deutsche Bank yıl sonu tahmini 37 TL, BNP Paribas yıl sonu tahmini 36 TL, Commerzbank yıl sonu tahmini 35 TL.